Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun. Arkadaşlar günaydın, hayırlı günler, hayırlı haftalarınız, bol kazançlı bir gün dileyerek bir haftamıza yeni başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz G yirmi zirvesi ile ilgili çeşitli söylentiler, çeşitli görüşler, çeşitli açıklamalar var. Yani e, endeksimizin ben olumlu olacağını düşünüyoruz. sıfır seksen hatta artı bir gibi de açabiliriz. Yönümüz pozitif yönlü olacaktır. Özellikle takip edeceğimiz nokta sekiz bin altı yüz direnç noktası olarak karşımıza çıkacak. sekiz bin altı yüz ve sekiz bin altı yüz elli aralığına gidebilmemiz için özellikle e, birkaç haftadan beri yani Türk Hava Yolları, yani ulaşım sektörü, Pegasus gibi böyle holdinglerde ve bankalarda fazla bir hareket göremedik ve düzeltme hareketlerini gördük. Bankalarda olmasa özellikle ulaşım sektöründe işte e, endekse ağırlığı olan Petkim, Tüpraş gibi e, hisselerde e, biraz geri çekilmeler vardı. Bunların düzeltmesinin azaldığını bu, bugün yarın göreceğiz. Eğer onlara güzel alım gelirse, onlar da endeksimizi desteklerse bir sekiz bin altı yüz altı yüz elli yapacağız ama oraya çok dikkat edeceğiz. Bunu özellikle söyleyeyim. Pozitif yönlü açılıp biraz gideceğiz. Tam rehavete kapıldık, artık endeks koptu, on bine gidecek ayakları sesleri gelirken biraz temkinli olmak gerekir. Bir düzeltmenin de gelme ihtimali çok yüksek. Onun için almış olduğumuz, özellikle yeni almış olduğumuz hisseleri stopsuz asla çalışmayın. Mutlaka stop noktası koyun. Yükseliş trendinin bozulduğunu endekste ne zaman anlarız? Özellikle sekiz bin iki yüzün altındaki hareket bize endekste yükselişin artık yavaş yavaş sonlandığı işaretlerini verir. Ama yine dikkatli oluruz. Bir miktar sekiz bin iki yüzün altındaki satışta e, nakite geçilebilir. İkinci nakite geçilecek, geçeceğimiz yer ise yedi bin sekiz yüz elli seviyesi. Buralar alt destek noktalarımız. Buraların kırılmadığı sürece endekste yönün yukarı olduğu gözükür. Yani net şunu söylüyorum. sekiz bin iki yüzün altındaki kapanış yüzde otuzluk nakite geçme, yedi bin sekiz yüz elli seviyesinin altındaki hareket yüzde seksen nakite geçme zamanı olur. Ama şu an öyle bir pozisyon yok. Yükseliş trendi devam ediyor. Gün içerisinde ara ara düzeltmeler gelebilir. Bunlar da gayet doğaldır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.